IGN Türkiye'den herkese merhaba. Ben Sıla Utkucu. Weekly'de bu hafta Sony'nin State of Play etkinliği öne çıkıyor. Merakla beklediğimiz pek çok oyunun yeni görüntülerini izleme fırsatı bulduk. O yüzden hiç vakit kaybetmeden haberlere geçiyoruz. Weekly Fix başlıyor. PlayStation State of Play'in Eylül etkinliği bir kez daha fırtına gibi esti ve elimizde inanılmaz duyurular var. Gecenin yıldızı elbette Marvel's Wolverine. 2021'den beri ilk kez detaylı gösterilen oyun aşırı kanlı ve olgun bir tonda ilerliyor. Çıkış tarihi kesinleşmese de 2026 sonbaharında geleceği doğrulandı. Liam McIntyre ise Logan rolünde olacak. Etkinliğin açılışında yer alan oyunsa Housemarque'ın yeni projesi Saros oldu. Oynanış klibi mermi yansıtma gibi çılgın mekaniklerle doluydu ve büyük beğeni topladı. Saros 20 Mart 2026'da geliyor. Sürprizler cephesinde en çok konuşulan olay da Microsoft Flight Simulator 2024'ün resmen PlayStation'a geleceğinin duyurulmasıydı. Bir Xbox klasiği olan bu dev simülasyon 8 Aralık'ta PlayStation 5 kütüphanesinde yerini alacak. Nostalji sevenler için de harika haberler var. Efsane seri Deus Ex ilk oyunun remastered sürümüyle geri dönüyor ve gelecek yılın başlarında çıkacak. Aksiyon ve RPG hayranları ise Nioh 3'ün çıkış tarihiyle rahat bir nefes aldı. Oyun 6 Şubat 2026'da geliyor. Diğer önemli duyurular arasında Disco Elysium'un yapımcısı ZA/UM'un yeni macerası Zero Parades var. Ayrıca heyecanla beklenen açık dünya aksiyon RPG'si Crimson Desert için yeni bir video paylaşıldı ve oyunun 19 Mart 2026'da çıkacağı kesinleşti. Hemen ardından Battlefield 6'nın tek oyunculu hikaye bölümüne de ilk kez düzgün bir bakış attık. Gecenin son sürprizi ise Sony'den geldi. PlayStation Pulse Elevate adını verdiği hoparlörünü piyasaya süreceğini açıkladı. Buna ek olarak Gran Turismo 7'nin şimdiye kadarki en büyük güncellemesinin yolda olduğu doğrulandı. PlayStation önümüzdeki dönem için oyun yelpazesinin ne kadar iddialı olduğunu bir kez daha gösterdi. Peki bu duyurulardan sizi en çok heyecanlandıran hangisi oldu? Yorumlarda bahsetmeyi lütfen unutmayın. Hideo Kojima geçtiğimiz gün Xbox Game Studios için hazırladığı korku projesi OD'nin ilk fragmanını yayınladı. Oyunun adını OD Knock olarak açıklayan ünlü yönetmen kendi korku türünü şu ifadeyle tanımlıyor: "Benimki kapı çalma korkusu." Fragmanda kilitli bir kapı, Death Stranding bebeklerini andıran mumlar ve hikayeye dair ipuçları veren sansürlü metinler dikkat çekiyor. Başrollerinde Sophia Lillis, Udo Kier ve Hunter Schafer gibi isimlerin yer aldığı bu gizemli oyunda Lillis'in karakteri ürkütücü bir evde mumlar yakarak kötücül bir figürle karşılaşıyor. Gerilimin yükseldiği anlarda yaklaşan birinin sesine Geiger sayacı sesi eşlik ederken Lillis'in karakteri dehşetle yüzleşiyor ve fragman aniden sona eriyor. Oyunun detayları hala sır gibi saklansa da Kojima korku seviyesi hakkında net bir uyarıda bulundu. "Gerçekten çok korkutucu. Muhtemelen altınıza kaçıracaksınız." OD Knock, Kojima'nın benzersiz vizyonu ve vaat ettiği yüksek düzeydeki korkuyla şimdiden oyun dünyasının en çok beklenen projelerinden biri oldu.
Star Wars'un sinema dönüşü resmen başladı. The Mandalorian and Grogu filminin ilk fragmanı yayınlandı. Klip heyecan verici detaylarla dolu. Pedro Pascal'ın canlandırdığı Din Djarin ve Grogu, namı diğer Baby Yoda, sahilde Razor Crest'e benzeyen bir gemiyle görünüyor. Fragmanda en büyük sürprizler Sigourney Weaver'ın canlandırdığı yeni karakterin yanı sıra sevilen animasyon dizisi Star Wars Rebels'tan Garazeb Orrelios'un canlı çekimdeki ilk kapsamlı görünümü oldu. Grogu minik Babu Frik'le bir görev için imparatorluk üssüne sızarken Mando ise robotlarla ve korkunç canavarlarla mücadele ediyor. Finalde bir AT-AT patlarken Mando ve Grogu kurtuluyor. Jon Favreau'nun yönettiği ve The Rise of Skywalker'dan bu yana ilk Star Wars sinema filmi olan The Mandalorian and Grogu 22 Mayıs 2026'da vizyona girecek. Mafia The Old Country çıkalı henüz haftalar olmuşken serinin hayranlarını heyecanlandıran bir haber daha geldi. Oyunun ses sanatçılarından Karina Conti katıldığı bir canlı yayında yeni Mafia için onay çıktığını açıkladı. Böylece Hangar 13'ün Mafia serisine devam edeceği resmen doğrulandı. Yeni oyunun The Old Country'nin doğrudan devamı mı, Mafia 2'nin bir öncülü mü yoksa tamamen farklı bir proje mi olacağı henüz belli değil. Geliştirme takvimine bakılırsa yeni oyunun 2028 civarında piyasaya sürülmesi bekleniyor. Ayrıca stüdyonun geliştirme sürecini kolaylaştırmak için kendi Fusion motoru yerine Unreal Engine kullanmaya devam etmesi bekleniyor. Son oyun Mafia The Old Country eleştirmenlerden iyi notlar almış ve bugüne kadar 1 milyon 200 binden fazla satmıştı. Bu onay serinin güçlü bir geleceğe sahip olduğunu gösteriyor. Silent Hill 2'nin merakla beklenen sinema uyarlaması Return to Silent Hill'den ilk uluslararası afiş geldi. Film 2006 yapımı Silent Hill'in yönetmeni Christoph Gans tarafından yönetiliyor ve 23 Ocak 2026'da sinemalarda gösterime girecek. Afişte Jeremy Irvine'ın canlandırdığı baş karakter James Sunderland'in gözü ön plana çıkıyor. Ancak göze yakından bakıldığında Silent Hill'in en ikonik canavarlarından birinin yansıması fark ediliyor. Film James'in ölen eşi Mary'den gizemli bir mektup almasıyla karanlığın ele geçirdiği Silent Hill kasabasına çekilmesini konu alıyor. James Mary'yi ararken yaratıklarla yüzleşecek ve onu akıl sağlığının sınırlarına itecek korkunç bir gerçeği ortaya çıkaracak. Yönetmen Gans, filmin Konami'nin ikonik oyunu Silent Hill 2'ye duyulan derin saygıdan doğan bir uyarlama olduğunu belirtiyor. Irvine'a eşlik eden oyuncular arasında Hannah Emily Anderson ve Evie Templeton bulunuyor. Metal Gear Solid Delta'nın piyasaya sürülmesinin ardından hayranlar serinin bir sonraki yeniden yapımının hangi oyun olacağını merak ediyor. Bu bağlamda Konami'nin Tokyo Game Show 2025 sırasında düzenlediği ankette büyük bir heyecan yarattı. Aşağıdaki Metal Gear serisi oyunlarından yeniden yapılmasını istediklerinizi seçin başlıklı anket, Konami'nin gelecekteki yeniden yapım projeleri için nabız yokladığını gösteriyor.
Ankette yer alan oyunlar şu şekilde: Metal Gear ve Metal Gear 2 Solid Snake, Metal Gear Solid, Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty, Metal Gear Solid 4 Guns of the Patriot, Metal Gear Solid Peace Walker, Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes ve The Phantom Pain. Özellikle The Phantom Pain'in de listede olması dikkat çekiyor. Oyunun ikinci yarısı tamamlanmamıştı biliyorsunuz ki. Eğer sıradaki yeniden yapım bu olursa hayranlar özlemini çektiği içeriğe nihayet kavuşabilir. Metal Gear Solid Delta'nın başarısı göz önüne alındığında bu anket serinin hayranları için umut verici bir işaret olarak yorumlanıyor. Haftanın öne çıkanları bu şekildeydi ama bildiğiniz gibi oyun dünyasında heyecan hiç bitmiyor. Bu haberlerin detayları dışında merak ettiğiniz başka haberlere bakmak için web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Ayrıca lütfen bizi bütün sosyal medya platformlarından da takip edin. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.